Bakın ben saçımı kestirdim. Evet, annem kesti. Galiba zıplaya zıplaya gideceğiz. Şöyle. Elimden kırmak biraz beni yordu. Benim ilk yapmam gereken ev yapmak. Ve beni harcamam. Bu arada arkadaşlar kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Aboneliklerim yavaş yavaş düşüyor. Çok üzülüyorum. Bunu biliyorsunuzdur. Affedersiniz arkadaşlar, reklam girdi. Devam edelim biz yapmaya. Bu galiba ilk bölüm olabilir ya da ikinci bölüm. Villa modumu kaybettim. Çok üzüldüm. Ama ilk baş toprak evden başlayacağımıza başlayabiliriz. Böyle bir tane kürek yapacağız ilk baş. Elmastan olması lazım. Neyse arkadaşlar, bize şey de yeter zaten. Artar değil mi? Arkadaşlar. O ne? Tamam arkadaşlar, bir şey yok, bir şey yok. Odunum kalmadı. E, kürek nerede? Bir tane kürek yeter umarım. Neyse arkadaşlar, ilk başta toprak evimizden başlayabiliriz. Fakiriz çünkü. Bunu herkes biliyor. Toplayalım. Şu an en çok toprağımız oldu. Çok şanslıyız. Evet, birkaç e, bu da yeterlidir umarım. Bir tane kapı versin.
Ay arkadaşlar konuşmayı unutuyorum. Çok üzgünüm. Gerçi biraz heyecanlıyım da. Akşam olacak ya falan işte. Neyse arkadaşlar devam edelim. Umarım beş saniye yeter diyoruz. Ve yetmedi. Hayır, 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 hayır.
Pantene üç dakikada mucize krem ve yaz boyu güçlü saçlar.
Hadi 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 hadi. Bu reklamdan nefret ediyorum. Reklam çıkmasından daha çok nefret ediyorum. Ve arkadaşlar neden ta şey yetmiyor? Tamam tam yetti, tam yetti. Ama örümcekler gelebilir. Daha vaktimiz varken biraz daha toplayalım. Neyse arkadaşlar birazcık daha gidelim. Ee, yapalım diyorum. Kusuruma bakmayın. Birazcık ses galiba varsa, ses geliyorsa umurumda değildir umarım. Bir dakika arkadaşlar, lütfen bir saniye. Başladık. Evet arkadaşlar yeniden ben buradayım. Ve e, biraz bağırdığımda kusuruma bakmayın, yeniden. Odun yetmedi arkadaşlar, bir saniye.
Ha boşu boşuna ses.
Neyse arkadaşlar işte bu evimizi yaptık. Diğerki videoda biraz kısa olduğu için özür dilerim. Evimde de et var, tüy var falan işte. Heh arkadaşlar. Kusuruma bakmayın diyelim biz. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Mutlu olun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani sağda solda çıkan benim videolarımı izleyin ama değilse de izleyin. Yani severseniz izlersiniz. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.